Bu kadar güzel dokulu olan bir yerde düğün günü gibi kısıtlı saat zamanında yapılacak olan çekimlerde mutlaka önemli noktaları ve en iyi noktaları tespit edip nokta atışı yapmanız lazım.
You caught me under false pretenses. How long before you let me go? You set my soul alight.
Çekimden önce yaklaşık on dakika kadar mekanı gezdim ve mekanın ışık olarak, e, fotoğrafik olarak en güzel yerleri neresiyse o noktalara e, nokta atışı yaparak fotoğraf çekimimizi gerçekleştireceğim.
I thought I was a fool for no one. Ooh, baby, I'm a fool for you. You're the queen of the superficial.